Bu son ders videosu herkese açık olarak sistemlerdeki, çünkü defterdeki videolarım bitti artık. Başka video çekmem, başka bir konunun özetini yazmamışım zamanında. Bundan sonrası için zaten duyuru videosu çekeceğim. Ama şu özel Meb defterim, sadece Meb bilgilerinden oluşan bir defterim var bildiğiniz üzere. Şöyle ve burada da çok özel bilgiler var. Hepsi sadece Meb kitabından hazırlandı. Bunu katıla özel yapacağım. O defterdeki içerikleri, sebebini açıklayan video sizinle olacak. Şimdi dolaşım sistemine başlayalım. Dolaşım sistemi. Amacı hücreleri temiz maddeleri getirip atık maddeleri alıp uzaklaştırmaktır. Kalp. İki kulakçık, iki karıncık olmak üzere dört odacıktan oluşur. Dıştan içeriye perikard, miyokard, endokard. M mid, E en iç. Böyle kodlamışım aklımda. M midline ortadaki. Mid orta demek İngilizce. Endo da hani en var ya, en iç. Şimdi perikard iki katmanlıdır. İç kısmında zar, epikard. İki zar arası perikard sıvısı var. İç kısmındaki zar epikard. Perikard iki katmanlıymış. İç kısmındaki zarın adı epikartmış. İki zar arasında da perikard sıvısı varmış. Ayrıntı bir bilgi yazmışız zamanında. Miyokard. Şöyle biraz daha zoom'u arttırayım mı ya? Daha net görün. Miyokard. Kalp kasındadır. Koroner tabakada bulunur. Yok, okuyamıyorum ya. Miyokard kalp kasındadır. Koroner tabaka burada bulunur. Sol karıncıkta daha kalındır. Biliyorsunuz sol sağ böyle yapıyorduk. Sol karıncıkta neden daha kalın? Çünkü kalbi şöyle hayal edin. Buradan vücuda pompalıyorsun ya. Daha kalın olması gerekiyor. Endokard. Tek katlı yassı, tek katlı epitel yapı ile kalbin iç yüzeyini oluşturur. Sağ kulak ve karın arası triküspit, sol kulak ve karın arası biküspit, mitral kapak var demişim. Ben buna ne dedim? Biküspit solda. Yani buna bir şey dedim de söylemem bunu. Akciğer atar damarı. Akciğer atar damarı ve aorttan çıkan kan dönmesin diye yarım ay kapakçıkları vardır. Tamam. Kalp çalışması için uyartıyı kendisi üretir. Sarısıyla sahipten geçer. Sinoatrioventriküler, his demetleri ve Purkinje lifleri. Sinoatrioventriküler, atrioventriküler, his demetleri, Purkinje daha doğrusu. Kasılmanın adı sistol, gevşemenin adı diastoldür. Kalbi hızlandıranlar. Tiroksin, adrenalin, noradrenalin, kafein. Geçen sene sınav sorusu bu arada. Bakın. Çoğu kişi, şimdi öbür videoda söyleyeceğim mesela bunu. 2021 YKS.
Ben geçen sene sınavdan önce bu bilgiyi okudum. Sınava girdim. Bu soru direkt önüme çıktı ve ne biçim mutlu olduğumu size anlatamam. Biyoloji 13 soru var ya, yalansız söylüyorum 5,5-6 dakikada çözdüm ve full geldi. Bu defterde o kadar çok güzel bilgiler var. Kalbi hızlandıran tiroksin, adrenalin, nöradrenalin, kafein, tein, nikotin, sıcaklığın artması, karbondioksitin artması ve sempatik sinirler. Kalbi yavaşlatan asetilkolin ve parasempatik sinirler yazmışım. Geçen seneki sınav sorusunda da hangisi kalbin çalışma hızını diğerlerinden zıt etkilerdi? Asetilkolin yavaşlatır. BKK, KKK yazmışım. Burada büyük kan dolaşımı, küçük kan dolaşımı. Şimdi bunu size şöyle göstereceğim. Temiz bir A4 alıp geliyorum hemen. Aldım ve geldim. Şu kalbimiz olsun. Ben hep böyle yaparım. Kalbi de dörde bölürüm. Bölürüm ne ya? Burası sağ. Burası sol. Kulak. Karın. Buraları biliyorsunuz zaten. Şimdi şurada akciğer var. Burada da vücudun geriye kalanı var. Şimdi nereden başlayalım? Temiz kan. Büyük kan dolaşımı. Karından çıktı. Burada iğrenç espriler yapmayın. Karından çıktı falan. Ağzınızı toplayın. Sol karıncıktan çıktı. Buradan vücuda gitti. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne işte. Sallayalım karaciğere gitsin. Karaciğer atar damarı, karaciğer, karaciğer toplar damarı. Buradan geldi karaciğer alt veya üst ana toplar damarına. Alt ana toplar damara gelir çünkü alttan geliyor. Alttan geldi sağ kulakçığa. Sağ kulakçıktan sağ karıncığa geldi ve sağ karıncıktan zınk zınk akciğere gider. Neyle gider? Akciğer toplarıyla gider. Doğru mu? Yanlış. Akciğer atarıyla gider. Kirli kan akciğerde ters olarak gider. Akciğer atar damarıyla gider. Bu önemli. Çünkü bunun mantığı şey. Bir organa kanı getiren damarın adı atar damardır. Burada giden kan kirli diye onun adını değiştirmemişler. Sonuç olarak akciğere giden bir kan ya. Ondan dolayı elemanlar değiştirmemiş yani. Ağlamayın. Kural bu. Akciğer atar damarı. Gitti akciğere. Akciğerde işte temizlendi bilmem ne oldu. Geldi kulakçığa. Kulakçıktan karıncaya. Burada solda ne vardı? Biküspit. Sağda ne vardı? Triküspit. Burada ne vardı? Yarım ay. Burada da yarım ay vardı. Az önce söyledik. Kulakçıktan karıncaya geldi. Şu sağ karıncıktan gidip sol kulakçığa kadar gelmesi olan sürecin adı da küçük kan dolaşımı. Burada da onu anlatıyorumdur diye tahmin ediyorum.
Bakalım. Şuradan şunu da şöyle yapalım da. Büyük kan dolaşımı. Sol karıncık, aort, vücut kılçalları, alt üst ana toplar damar, sağ kulakçık. Tamam mıdır? Tamamdır. Küçük kan dolaşımı. Sağ karıncık, akciğer atar damarı, akciğer kılcalları, akciğer toplar damarı, sol kulakçık. Doğru anlatmışım. 10 numara anlatmışım. Aferin bana. Şimdi şöyle yaptık bunu. Kan damarları atar, toplar, kılcal. Atar ve toplar damarlar dıştan içe bağ düz ve epitel doku. Diğer adıyla endotel. Kılcal damarda ise sadece endotel. Kılcal damar sadece endotel. Bakın şunu şöyle bir alalım. Atar damar kanı kalpten uzaklaştırır. Akciğer atar damarı hariç temizdir. Toplar damar kanı kalbe getirir. Akciğer toplar damarı hariç kirli. Kirli dediğimiz karbondioksitçe zengin. Başka bir sebepten ötürü değil yani. Kanı kalbe taşırken kapakçıklar, iskelet kasları, emme kuvveti kanı itmesi yardımcı olur. Vücudun altından yukarıya kanı taşıyorsun ya. Nasıl taşıyorsun abi? Senin yer çekimi aşağıya doğru. Senin kan yukarıya gidiyor. Nasıl gidecek? Kapakçıklar böyle kapanıyor. Atıyor yukarıya kanı. Fıçık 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 yukarıya atıyor. İskelet kasları. Kaslar kasılıyor, gevşiyor bilmem ne. Emme kuvveti, vakum etkisi yani. Kanı itmesi. Arkadan gelen diyor ki hadi birader git ya falan. Kılcal damarlarda madde alışverişi sağlanır. Kanın akış hızı. Atar damar büyüktür, toplar damar büyüktür, kılcal damar. Kanın basıncı. Atar damar büyüktür, kılcal damar büyüktür, toplar damar. Toplam kesit alanı ise kılcal damar büyüktür, toplar damar büyüktür, atar damar önemli. Burada bir şey yazmışız. Ne yazmışız? Kılcal damarın girişinde prekapiller sfinkter vardır. Sfinkter. Bu yapılar damardan geçen kan miktarına ayar. Bunu artistlik olsun diye yazmışım adını. Kesinlikle eminim. Bunun sebebi odur. Kendimi tanıyorum çünkü. Prekapiler sfinkter varmış. Kan miktarını ayarlarmış. Ay ay ay. Kendime laf yapıyorum. Mal mal şeyler yazmışız. Kalp kapakçıktan geri alırsa üfürüm olur. Hatta kalbinde üfürüm var muhabbeti var. Onların hepsine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Starling hipoteziyle devam ediyorum. Kanın ozmotik basıncı hep sahip kılcal damar boyunca. Kan basıncı atar damarda toplayan damara gibi. Bir şey ya, şimdi grafiği görünce hatırlayacaksınız.
Şu muhabbet var ya. Bu neymiş? Ozmotik basınç. Bu da kan basıncı. İşte burada emilim var. Burada bilmem ne var muhabbeti. Ödem. Hücreler arası doku sıvısının miktarının artmasıdır. Nedeni ise lenf damarları tıkanırsa ödem oluşur. Kan basıncı artarsa ödem oluşur. Kanın ozmotik basıncı artarsa ödem oluşur. Yani kan basıncı artarsa ne olur? Böyle olur. Kanın ozmotik basıncı azalırsa böyle olur. Bak görüyorsunuz değil mi? Bu oklar böyle arttığı zaman ödem artıyor yani. Doku sıvısının ozmotik basıncının artması. Doku sıvısının ozmotik basıncı artarsa ne olur? Bunu nasıl anlatayım ya? Bunu da anlatacağım. Nasıl oluyordu? Şöyle damar olsun. Şurası damarın dışı doku sıvısı. Şurası damarın içi. Eğer doku sıvısının ozmotik basıncı artarsa buradan buraya doğru madde alışverişi olur. Görüyorsunuz değil mi? Bunun sonucunda da orada bir şişlik olur, ödem oluşur. Burada bunu anlatmışız. Vallahi ben bu konuları hatırlıyormuşum ha. Anlatınca fark ediyorum. Karıncık kasılması büyük tansiyon, gevşemesi küçük tansiyon olarak adlandırılır. Kan, plazma ve kan plazması %55, kan hücreleri %45 yazmışız. Bu nedir? Kan plazması %55. Neler varmış? Fibrinojen, albümin, histamin, antikor. Fibrinojen kanın pıhtılaşması. Albümin ozmotik basınç artı pH. Histamin kılcal damar geçirgenliği. Antikor ise bağışıklık. Fibrinojen ayrıştırılırsa serum oluşur. Önemli bir bilgi. Kanda neyi ayrıştırırsak serum oluşur? Fibrinojen. Bitti. Nokta. Kan hücreleri al yuvar, ak yuvar ve kan bulçukları. Al yuvarın görevi taşıma. Diğer adı eritrosit. Akyuvar koruma, lökosit. Kan bulçukları pıhtılaşma, trombosit. Hemen altında çok önemli bilgi. Yükseklerde al yuvar sayısı artar. Al yuvarlar laktik asit fermentasyonu yapar, glikoliz yapar ve böyle üretir ATP'sini. Al yuvarlar 120 gün yaşıyor ya, enerji gerek. Bu enerjiyi nasıl üretiyor? Laktik asit fermentasyonu yaparak, glikoliz yaparak ATP üretiyor. Burada başka ne var? Hemen bakalım. Akyuvarlar T ve B lenfosit üretir. T saldırır. Hücresel, B sıvısal antikorla savaşır. B bon kemik üretir. T timüs. Timüs bezi üretir. B'yi sıvısal ya. Ben bunu boşalmaktan tutuyorum aklımda. Mesela bir bardak su var, bunu boşalttın. Ne oldu? Sıvı. Sıvıyı boşalttın. Orada tutabilirsiniz aklınızda. Lenf dolaşımı. Akkandır. Yani al yuvar yoktur. Atar damar yoktur. Sadece toplar damar vardır. Hatta bunun diğer adı akkan dedim ya, al yuvar olmadığından dolayı akkan deniyor. Şilomikron.
Pegasus izlenen yolun kodlaması. Peki göğüs. Kusura bakmayın. Yoruldum ya. Öğretmenleri şimdi daha iyi dinliyorum. Su içmeyince boğazın şey oluyor böyle öyle oluyor. Sol köprücük altı toplar damarından lenf kana karışır. Okudunuz. Ve önemli bir yer. Ben buradan yanlış yaptım denemede. O soruyu önce göstereyim. Buradaysa. Soruyu okuyayım size. Hangisi özgül olmayan bağışıklık kapsamında yer alır? Özgül olmayan kişiye özgü. Hangisi kişiye özgü olmayan? Oğlum kafam karışıyor benim böyle sorularda. Hangisi özgül olmayan bağışıklık kapsamında? Olumsuz yap. Hangisi özgül olmayan bağışıklıkta yer alır? Yani hangisi kişiye özgüdür? Doğal katil hücreleri. Antikor, fagositoz, yangısal tepki, interferon kişiye özgü değildir. Doğal katil hücreleri kişiye özgüdür. Onun dışında şöyle bir sorum daha var. Hangisi kan proteinlerinin görevlerinden birisi değildir? Ozmotik basınç düzenlenmesi görevi, kanın pıhtılaşması görevi, zararlı mikroorganizmaların etkisiz hale getirilmesi görevi, kanın pH değeri görevi, kalıtsal bilgi görevi değil. Konuşamamaya başladım. Of, ama vallahi çok verimli oluyor lan benim için. Sizin için de oluyordur herhalde. Oluyorsa zaten bundan sonraki o mor defter için de katıla beklerim. Doğal bağışıklık. Tüm hayvanlarda özgül olmayan savunma. Özgül olmayan savunma çok sayıda hastalığı tanır ve hızlı tepki verir. Burada böyle bir ayırmışız. Birinci hat, ikinci hat, lizozim. Deri, mukus, hidroklorik asit, tükürük, gözyaşı, ter. Bunlar birinci hat. Onun dışında ikinci hat. Bir saniye arkadaşlar. Abimi uğurlayıp geliyorum. Evet, abim bana haber vermeden çıkmış. Ondan dolayı uğurlayamadım. Olsun. Biz kendi dersimize bakalım. Birinci hat, ikinci hat. Bunlar doğal bağışıklıklar. Deri, mukus, hidroklorik, tükürük, gözyaşı, ter. İkinci hat fagositik doğal